Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. yedi Günde Devri Oyunlaştırma eğitimine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü konuğum Ercan Altuğ Yılmaz. Hoş geldiniz Ercan Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim Dilara. Ve tüm arkadaşlar. Çok iyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, teşekkür ederim. Ee, biz sizi tanıyoruz Ercan Altuğ Yılmaz ama diğer arkadaşlar tanımıyor olabilirler. O yüzden dolayı Ercan Altuğ Yılmaz kimdir?
Evet, çok e, standart bir soru. Acaba her seferinde farklı yanıtlamak çalışıyorum. O yüzden bu sefer nasıl yapabilirim diye düşünüyorum. Öncelikle ben bir eğitimciyim e, ve sizler gibi üniversitede Yıldız Teknik Üniversitesi Matematik Mühendisliğinden mezun oldum. E, acaba matematik öğretmeni mi olacaktım, e, yoksa işte kodlama tarafına mı merak saracaktım derken yüksek lisansımı da yaptım. O dönemde e, askerden kaçma motivasyonuyla e, yüksek lisansımı da bir, bir senede falan tamamlayıp yüksek matematik mühendisi oldum. Sonra eğitimci bir aileden geliyorum. E, rahmetli dedem e, Aksu Köy Enstitülerinde e, müdürlük yapmış. E, önemli bir şahsiyet bölgede. E, onun işte o de, babam ve annem de öğretmen enstitülerinden çıkmış emekli öğretmenler. Eğitimci bir aile olunca oyun da oynasanız bunun bir e, amaç uğruna oynanması için hani e, düşünüyorsunuz. O yüzden eğitimci bir ailenin oyunsever çocuğuyum diyorum. E, paralelde iki bin on beş yılına, iki bin on ile iki bin on beş yılları arasında Turkcell Akademi'de e, iç eğitmenlik yaptım. Yani o Turkcell'de çalışan arkadaşlarımızı görüyorsunuzdur. Onların eğitimlerinden ve uzaktan eğitimlerinden sorumluydum. E, T C S serilerini belki hatırlayan vardır. Tümünü işte hem e, video eğitimlerini hem de oyunla ve oyunlaştırılmış eğitimlerini yapmıştık. iki bin on beş Mart yılın Mart ayında Turkcell'den ayrıldım. E, paralelde şu anda halen de e, büyük bir gururla e, eğitimlerini verdiğimiz Bahçeşehir Üniversitesi Oyun Tasarımı e, bölümünde e, yüksek lisansta ve lisansta e, Gamification and Playful Experience isimli dersi açtık. O dersi açtıktan sonra e, ilginç bir yolculuk oldu. Kitaplar yazıldı. Herkes için oyunlaşma kitabını yazdım. E, etkinlikler düzenlemeye başladık. Üniversitenin içinde çok başarılı etkinlikler ve konferanslar getirdik. Bunlarla beraber Gamification Federation ismi verilen sevgili Nesrin Fırat hocamızın da şu anda e, kaptanlığını yaptığı yirmi küsur kaptanımız var ve iki yüzden fazla gönüllümüz var. Biz de aynen Bi'Dünya İçerik gibi gönüllü bir grubuz. Oyunlaştırmaya gönül vermiş e, bir grubu yönetiyorum. E, biraz benim için de çok yeni bir e, konu olmakla beraber e, bu anlamda hackathonlar düzenlemek, e, işte e, konferanslar düzenlemek, bu tarz online yayınlar yapmakta benim bu son dönemlerde e, yaptığım e, konular. Bunlarla ilgili de bu tarz yayınları da çok büyük fırsatlar görüyorum. E, sizin de hepinizin de eline sağlık. Oyunlaştırmayı ciddiye aldığınız için oyunu sadece tüketmek değil, e, sorunları çözmek için, şirketlerdeki bizim e, insan deneyimlerimizi iyileştirmek için, keza toplumumuzdaki bazı sorunları da oyunla çözebilmemiz için bu yayınları çok e, kıymetli görüyorum.
Teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Hemen devam ediyorum. Oyun nedir? Oyunun bileşenleri nelerdir? Bunları sorsam iyi olacak.
Tabii ki. Şimdi oyun dediğimiz şey e, benim de çok anlattığım bir konu. E, teorik olaraktan bakmayaraktan aslında insanın bir göz kırpması bile diyelim. E, bir işte ne o nanik yapması bile e, oyun denebiliyor. E, play dediğimiz bir kelime var ve game dediğimiz bir kelime var. Oyunun etimolojik şeyine baktığımızda sevgili Dilara, e, çok eski antik Mısır'da oynanan oyunlarda oyon deniyormuş. Yani bu kazmayla beraber topraktaki o mangala gibi düşünebilirsin ki mandaladaki bu oyuklar da aslında oyuk kelimesi de oradan geliyor. Oyuk ve oyun çok yakın kelimeler. Hadi oyalım ve oynayalım. Ye, yeri oyarken oralarda taş koyaraktan oynadığımız oyunlarda o oyuklara göz denmiş. Oyun aslında eyes gibi düşünebilirsin. E, kaç gözlü, işte hani elli iki göz var falan diye hani mandalada bakabilirsin. E, bu mantıkta oyun aslında oymaktan ve e, bu anlamda taşlarla beraber oynadığımız oyunlardan geliyor. Ama İngilizce'de play var. Az önce dediğim e, serbest oyunlar. Bir su birikintisine işte bir ayakla vurmak, işte bir çöp tenekesine bir çöpü atmak gibi anlık eğlenceli bir faaliyet. Game ise bunu en çok yapan. İşte e, bir Lego ile mesela serbest oynamak, play ama en yüksek kuleyi yapan gibi. Oyun mekanikleri eklediğimizde bu da game oluyor. Ne yazık ki Türkçemizde ikisi de oyun. Onu geliştirememişiz. Aslında çok öz kökenimizde milattan önce dört bin yıllarında oyun kelimesi var Uygur alıntılarında. Ama günümüze doğru tabii bu artık hem dijitalleşti hem yapılandırıldı. Oralarda er, çok bence dünyadaki tüm genel kültür şeylerinde olduğumuz gibi erken başlamışız. E, ama devamını getirememişiz. Hani öyle söyleyeyim. Oyun kelimesinden game aslında yapılandırma oluyor ya. Gamification'da bu yapılandırırken yaptığın kuralları bir iş amacına doğrultusuna hizmet etmek için yapmak. Yani gerçek hayattaki bir hedefi oyunla çözmeye çalışmak. Ne demek? Sınıftasınız, çocuklarla ödev toplayacaksınız, herkes getirsin. Bu normal bir yöntem. Ama derseniz ki ilk getiren yüz, her seferinde doksan puanı düşecek, seksen puanı düşecek, yirmi kişilik sınıf on kişi puan alabilecek. Bak bu oyunlaştırdım. Bir oyun mekaniği kullandım. Geri sayım var, puan alıp alamama var. O ödevleri verenleri tekrar oylama yapıp üstüne ekstra ikinci bir puan koyabilirsin. Teslim puan dersin, ödev puan dersin, ikisini ikiyle çarparsın. Bak ne yaptık? Oyun mekanikleri, oyunu kurmaya çalışıyoruz ama oyun neyle ilerliyor? Ödevi vererek, ödevi okuyarak, ödevi paylaşarak, davranışla ilerleyen oyun. Buna gamification demişler. Bunun da ilk tanımını yine ne yazık ki Amerikalılar ve Avrupalılar yapıyor. E, gamification, oyunlaştırma, gerçek hayattaki bir hedefi ödev toplamak, soru sormak, kan vermek, satışları arttırmak, e, alışverişi çoğaltmak e-ticarette, belki bunları da konuşuruz. E, bu hedefi ama oyunla yapmak, söyleyerek değil, zorla değil, herkes ödevini getirsin son iki dakika değil.
E, bunu böyle bir fırsata çevirmek. E, bu anlamda da bence oyunlaştırma sizler gibi gençlerin zaten hazır olduğu şey. Ben ne yazık ki öncü bir nesilim, ikna etmekle uğraşıyorum. Bugün de öyleydi. Bir sürü kurum, hani kurumların yöneticileri, bu bir artık danışmanlık hizmetinin bir içinde bir şey oldu. Nesrin Hoca da biliyor. Ee, hani hocam bir C E O sunumumuz var, hocam bir board sunumumuz var. Bir gamification anlatalım. Biz ikna olduk da yöneticilerimiz hani oyun mu oynayacak benim çalışanlar? Biz işte müşterilerimize çark mı çevirteceğiz hani diye. Hani değil, bu bir deneyim tasarımı ve iş amaçlı ölçümlemesi gerekiyor. Rozet dağıtmak, puan vermek değil. Neyi arttırdığımız, o davranışı normal yöntemlerle, disiplinle yapmayıp da oyunla yapan var mıyı analiz etmeye çalıştığımız bir iş modeli. Gamification bir iş modeli. Aynı blockchain gibi, aynı yapay zeka gibi, e, aynı N F T gibi bir iş modelidir ve bazı adımları vardır. Bunları da işte sizler hazır olacaksınız inşallah. Şirketlerinize çok daha güzel projeler yapacaksınız.
İnşallah. İnşallah diyeyim tekrardan. Devam ediyorum sorularıma. Oyunlaştırarak hayatta aşık atıyorum diye bir sözünüz var. Ee, e, Aristo'nun da bir sözü var. Okullar yokken oyunlar vardı diye. Bu noktada hayatın her alanında oyunu kullanabilir miyiz? Kullanırsak bunu nasıl yapabiliriz?
Çok güzel. Şimdi ben TED konuşmasımı yaparken bana dediler ki oyun tarihi çok kıymetli. Ee, ilk TED konuşmamda aşık kemiklerinden bahsediyorum. Sen kimle aşık atıyorsun diye. Aşık atmak aslında oyun oynuyor deyiminin şeyi, büyük baş hayvanların ön bacaklarından çıkan bir kemik. Araştırın. Hayatta ise dedeleriniz, ki benim babaannem şimdi rahmetli oldu. Ee, iki bin on yedi konuşmamda TEDx Reset'te e, aşık oynarkenki videosunu koydum. Anlamlı olduğunu o zaman da biliyordum. Şimdi daha da anlamlı oldu hakikaten. Ee, hani te, işte TEDx Reset oyunlaştırma yazsanız gelir. E, şuna bağlayacağım. Yani hayatta olanlarla konuşursanız biz hani ne oyun oynuyoruz? İşte atıyorum Candy Crush, P U B G, ne o? İşte G T A ya da Instagram. Bunlar, bunlar da oyun bu arada. Oyun aynı nöronları tetikliyor. E, işte TikTok. Bu oyunlar yerine annelerimiz bunları oynamış. Aşık kemiklerle oynamış, boyamış, paylaşmış, oyuna çevirmiş. E, o yüzden hayatla aşık atmak, hayatla oyun oynamak gibi düşünebilirsin. E, ben bu anlamda e, hayattaki puan sisteminin para olmadığını keşfettiğim anda hayatın bir oyun olduğunu da gördüm. Ki burada da işte bir puan kazanıyoruz. Burada saygı puanı kazanıyorum. Respect points diyebiliriz ona. Böyle hani oyunlardaki experience points gibi. Burada bir saygı kazanıyorum. İnsan kazanıyorum. E, sizin öğrenme know-how'ınız yükseliyor. Hani oyunlardaki can gibi böyle oyunlaştırma şeyiniz yükseliyor. Yarın gün bambaşka bir yerde belki o gücü müthiş bir kullanacaksınız. Ben biliyorum diyeceksiniz. O iş öyle değil. Oyun oynatmak değil, oyunlaştırma şöyledir. İşte motivasyon yapmaktır, davranışla ölçülür. Oyunla, eğlenceyle ölçülmez diyeceksiniz. Benim amacım biraz bu. E, bu felsefeyle yola çıkarak da Ee, evet, Platon'un da bir sözü var, okullar yokken oyunlar vardı diye. Oyun en iyi öğrenme ve iletişim biçimi Dilara. En iyi öğrenme biçimi. Akademik araştırmalar da gösteriyor. Yani oyun benim şu an yaptığım gibi değil. Keşke bir oyun, kart oyunu yapsak size, mekanikleri koysak, personaları koysak, iş hedeflerini koysak, çevirseniz çevirseniz, işte kan vermeyi meydan okumayla şu ödül için yapalım, haydi yapalım. Mesela bunları yapıyoruz. Oyunlaştırma tasarımlarında ödül, oyuncu tipi, işte iş hedefi, oyun mekaniği, kartları çeviriyoruz. O çok daha nöro olarak seni değiştiriyor. Bilinmezlik var, ona ne çıkmış, Furkan ne sormuş, o onu neye tamamlamış. Hani bunların hepsini böyle birleştirmeye çalışıyoruz. Böylelikle beyin çok daha iyi öğreniyor. Bu da işte oyunlaştırılmış olmuş oluyor. O anlamda da hani e, benim için çok değerli olan bu eğitim yöntemi ve iletişim yöntemi olması, e, oyunlaştırmanın e, dikkat çekici olması, beyinlerdeki farklı nöronlara dokunabilmesi açısından e, çok daha şey, hani bunu metaforik olarak da şöyle söyleyebiliriz. Küçüklüğünüzden aklınıza kalan, hani Allah korusun depremler, işte patlamaları unutmuyoruz ya, o beyin neden? Çünkü o an çok acayip hormonlarla direkt şey yapıyorsunuz. Diyorsunuz ki ben şu dep- doksan dokuz depreminde şuradaydım, işte efendim şu yangın olunca buradaydım. Niye? Çünkü e, bizim nöronlarımız, yani beynin çalışma kapasiteleri çok ciddi bir tehlike görüyor orada ve hayatta kalmak için devamlı çalışmaya başlıyor.
Teknik bir sorun oldu galiba. Hocam burada mısınız?
Başardım mı?
Tamam. Hoş geldiniz yeniden.
Kusura bakma. Yani tam olarak nerede kaldı bilmiyorum ama yani beyni olarak oyunlar birden çok ciddi anlamda risk gördüğünde hayatta kalmaya bağlıyorum ben. Oyun oynarken hep daha iyi olmaya çalışıyoruz. Hani bir şeyi mesela hata yaptığında oyunlarda hemen iyileştirmeye çalışıyorsun. Neden? Hayatta kalmakla eş değerde. Orada küçücük bir ekranda zıplamak değil, biz gerçekten avlanmak gibi görüyoruz. Aynı nöronlar tetikleniyor ve bunu daha iyi öğreniyorsun. Daha iyi hatırlıyorsun. Daha geç unutuyorsun Dilara. Daha geç unutuyorsun. Akademik araştırmalar çok daha hızlı öğretir demiyor. Çok daha iyi öğretir de demiyor akademik araştırmalar. Ama kesinlikle oyunlaştırmanın bir avantajı şu: farklı biçimde geç unutuyorsunuz oyunla öğrendiğiniz şey. Ne demek o? İşte dediğim gibi o depremi unutmamakla aynı şey. O işte büyük acılı günü unutmamakla ya da çok mutlu bir düğünü unutmamakla gibi. E, beyinlerimiz orada çok da açılıyor. Nöronlarla beraber bilinmezlik, eğlence, dopamin kazandım. E, aslında beyin bir learning machine, öğrenme makinesine dönüyor. Bu yüzden oyunla eğitim geleceğin eğitim modelidir. Bunun kaçışı yok. Ben oyuncuyum diye değil. Bu zaten ispatlanmış bir yöntem.
Hemen bu cümlenizin üzerine şu soruyu eklesem iyi olacak. Oyun oynamak deyince insanların herkeste bir algı var. Yanlış yapıyoruz vesaire. Bilinçli farkındalığı nasıl oluşturabiliriz peki?
E, yani bilinçli farkındalık şöyle, oyun okuryazarlığı diye bir kelime var. E, çocukların yaşına uygun oyunlar oynanıyor mu? Mesela ben hep örnek veririm. İşte ufacık sekiz yaşında çocuk elinde sigara görürsek müdahale eder toplum, değil mi? Kimse de onun annesi babası benim çocuğuma niye müdahale ettiniz demez. Ama sekiz yaşındaki bir çocuğun e, P U B G oynadığını, yaşına uygun değil, G T A oynadığını gördüğümüzde kimse müdahale etmiyor, değil mi? Annesi babası baksın diyoruz, tamam mı?
Evet.
İşte buradan yakalayabilirsin. Sigara içmekle oyun oynamak aynı şey. Aynı şey mi hocam? Evet, aynı şey. Daha da tehlikeli bu arada. Yani e, oyunlardaki akran tarafında farklı konular da var. E, akran zorbalığı diye geçen oyunlarda. E, bu anlamda oyun okuryazarlığı toplumsal seviyemize çok düşük. E, ama artmaması için neden yok. Oyun eğitiminin çözümünde oyun eğitiminin e, ilkokula indirilmesi lazım. Kodlama nasıl indirildi? Başardık bunu ülke olarak. Kodlama şu anda okul öncesinde bile ufak ufak işte Scratch'le, oyla, buyla, şuyla bir şekilde veriliyor. E, oyun tasarımı da, oyun eğitim, oyun tarihi, oyun kültürü, oyun okuryazarlığı velilere de verilecek, öğretmenlere de, e, kurumlara da, öğrencilere de. E, oyun çünkü bizim aslında en önemli konularımızdan bir tanesi. Oyunlaştırma ise işte bu çocuklar zaten doğası gereği, sizler de öyle oyuna girdiğiniz andan itibaren hocam çok eğlenceli bir oyun yaptık. Ne bileyim işte burada e, kırmızı bir renk var, bu mavi rengi yenmeye çalışıyor, bölge kontrolü yapıyor, orayı işte en çok bölgesi olan kazanıyor. Tamam. Bir saatten sonra demeye başlıyorsunuz. Ya bu bölge kontrolü de geri dönüşümü yapamaz mı? Faydalı bir işe yarayamaz mı? İnsanlar bunlarla ağaç dikemez mi? Çünkü oyun oyunda kalıyor ya Dilara.
Evet, yetmiyor.
Oyunlaştırma hayata bir şey mesaj veriyor, tamam mı? Yani diyor ki birinin hayatını kurtar, senden sonra bir şeyleri iyileştirsin, geliştirme yapsın dediği anda siz ister istemez zaten oyunlaştırmaya yaklaşıyorsunuz. Buradaki bilinçli farkındalık dediğimiz şey oyunlaştırmanın etik kısmı. Yani oyunlardaki o güçlü yanları alıp e, insanlara faydalı şeylere yönlendirmemiz lazım. Etik de burada devreye giriyor. Pazarlama gibi. Hani ihtiyacın olmayan on beşinci tişörtü alıyorsak e, ihtiyacımız olmayan bir oyunlaştırmayla yine on beşinci bir sandalyeyi de almamamız lazım. Yapmak isteyip temiz ve şeffaf bir şekilde bilinçli farkındalıkla birlikte davranışlarımızı oyunlaştırmamız lazım. E, buradaki farkındalık da bence oyun okuryazarlığından geçiyor.
Evet, haklısınız. Peki gelecekte oyunlaştırma nerede, nasıl?
Yani istersen şöyle başlayalım. Oyunlaşma nasıl uygulanıyor günümüzdeki durumuna, geçmişteki durumuna?
Tamam.
Gamification çünkü yeni bir alan. Birincisi bireysel bir alanı var. Bireysel olarak kendinizi nasıl oyunlaştırırsınız? Mesela ekran sürenizi ölçüyor musunuz? Mutlaka ölçün. Millet artık C V'sine ekletiyormuş. Ben bununla ilgili makale yazdım. Yakınlarda bir yerlerde yazılır. beş metrik var şu an popüler olan. Ekran süresi, adım sayısı. Mesela kilonuzla falan çok ilgilenmiyorlar artık. Biraz daha yaşınızla, boyunuzla değil. E, bunlar çok daha öne çıkmış durumda. Ekran sürenizi oyunlaştırın. Adım sayınızı oyunlaştırın. Oyunlaştırın deyince hocam ben sayıyorum, sayıyorum. Sayıyorum değil. Yaşına uygun mu? Tamam. Kendi seviyenin de yaşına, yaşlılarına göre uygun atıyor musun adımlarını?
E, hafta sonu işte rekor kırıyor musun? E, meydan okuma, challenge olması lazım. Ölçmek ilk adımıdır oyunlaştırmanın. Devamında meydan okuyup iyileştirmeniz lazım. Ve bunu sürdürülebilir hale getirmeniz. Hani ortalamasını on bin yapmanız lazım. Birinci aşaması bireysel. İkinci aşaması şu an popüler olan kısım şirketlerin çalışanları tarafında. Ama bu şirket dediğim illa hani işte büyük plazalar içindeki şirket diye düşünmeyin. Üniversitede bir şirket. Tamam Ee, startup da bir şirket.
Evet.
Yani ben Dilara'yla bugün karar vereyim, ikimiz bir şirket kuralım. O da bir şirket. Tamam mı? Yani şirketlerin çalışanları tarafında bu öğrenci de olabilir, öğretmen de, girişimci de, halk da, e, sivil toplum kuruluşları, siyasi partiler de bir şirket. Tamam ve siyasi partilerin oyunlaşmasına çok büyük popüler bir fırsat var. Hepsinin bir topluluk yönetimi olduğunu düşünün. S T K'la sivil toplum kuruluşlarının e, bunların oyunlaştırma ne demek? Ödüllendireceğiniz davranışları var, seviyeleri var ve bunlarla ilgili geri bildirim aldığı bir yolculuğu düşünün. Bu da çalışan oyunlaştırması geçiyor. Employee engagement. E işte eğitim tamamlasın, fikir girsin, arkadaşını getirsin, hepsinden puan alsın, seviyesi yükselsin, o işte master olsun falan filan. Üçüncü seviyede e, müşteriler. Yani işte su içiyorsunuz, suyun markası ya da ya mesela İngiltere'de şey var Dilara, Sonsuz Oyunlaştırma kitabında e, var bu örnek. TEDAŞ diyelim, yani elektrik tüketimini ve çıkan sorunları oyunlaştırma. Mesela bizde bir sorun çıktı mı TEDAŞ'ı çağır deriz değil mi? Orada mesela sorunu kendi çözmeye çalışıyorsun. Çünkü çağırmazsam faturan da düşüyor falan. Çağırdığın andan itibaren çalışan da bu arada bir hemen oyunun, aynı oyunun parçası. O da hızlı bir şekilde çözüp müdahale etmeye çalışıyor. Birlikte çözmeye çalışıyorsunuz. İkiniz de puan kazanıyorsunuz. Çok ilginç geldi bana. Mesela bizde bir elektrik problemi olsa veya doğalgaz problemi diyelim. Hani biz açarız ve çözülsün diye bekleriz. Biz bir çözümün parçası olmayız, tamam mı?
Evet.
Orada adamlar onu yapmışlar çok basit bir şekilde. Hani sorun ne kadar hızlı çözülürse ve birlikte ne kadar kolektif bir şekilde sen sorun ne kadar doğru anlatırsan, hani sorun işte çağrıyı açtım bıraktım gelirse gelir. Yani Dijitürk diyoruz ya mesela. Değil.
Evet.
Diyor ki sorunu ne kadar az açarsan ve ne kadar hızlı çözersen hem sen hem de çalışan puan kazanacak. İkiniz de sen atıyorum bedava maç izleyeceksin, sen de prim alacaksın. Tamam. Böyle bir oyunlaştırma yapmışlar. Hani e, işte bakın burada metrikleri doğru kurgulamak. E, ve işte bu şey oluyor artık, sadakat programı müşteri deneyimi oyunlaştırması. Müşteri deneyimi oyunlaştırması yüz lira al on lira bedava benzin değil. Yani oralarda değiliz. Deneyimi iyileştirmek. Az önce verdiğim örnek doğru bir oyunlaştırmaydı. Deneyimin içine doğru oyun mekaniğini koymak, daha doğru yöne giden işte geri sayımlar koymak, paylaşımlar koymak, işbirliği koymak, içsel ödüller koymak. E, bu anlamda e, çark çevirmek ya da farklı davranışlar da burada çok yakında göreceğimiz bir konu sadakat programında. Niye görmeyelim? Çünkü Dilara düşünsene mesela dört kere işte bir e-ticaretten alışveriş yaptın. Hani beşinci sefer girdiğinde yine aynı parayı veriyor sana, aynı öneriyi yapıyor. Öyle olmamalı. Değişmeli. Oyun tadında olmalı. E, bizi dinleyenler için e, Pinduoduo diye bir E, Çin'de Alibaba'yı yenmiş bir e-ticaret var. Onlar ne yapıyorlarmış biliyor musun? Mesela diyor ki sana bir kazak var, işte yüz liraya alabilirsin ama üç kişiyi aldırırsan yetmiş liraya düşer diyor. Team Purchase diye mekaniği var.
A, çok iyi.
Şimdi mesela sen kendin de alabilirsin bu arada. Siyah tişört beş tane alınca düşüyor otomatik olarak. Buna Team Purchase demişler ve e, bunu mesela annene de alabiliyorsun. İşte ailene de alabiliyorsun. Hani e, randevulu şeklinde her pazartesi bir ay boyunca da getir diyebiliyorsun. Ve bunu oyun gibi yapıyor. Sonra her ay bir üründe e, neydi ismi mekaniğin? Price cut off diye bir şeydi. Price chop diye. Fiyatı kestirme şansın var. Ne demek? Diyorsun ki ben bu telefonu, ben bu işte kazağı istiyorum. E, diyor ki buraya bir link çıkartıyorum. Dilara Yılmaz'a özel. beş yüz kişiyi yirmi dört saat içinde getir. Bu ürünü sana bedava vereceğim diyor. Böyle ürünleri de var mesela, tamam mı? Bu da bir oyun bak. Ziyaretçi çek. Ziyaretçi counter'ını gör. Böyle araba counter'ı gibi düşüyor, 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 düşüyor. Sonra diyor ki tebrikler beş yüz kişi getirdin Dilara. O topuklu senin falan gibi veriyor. Şimdi e, ismi Pinduoduo. E, bizim tabii ki ülkemizde pandemide e, e-ticaret oyunlaştırmaya ya da deneyime değil, e, şeye odaklandı. Lojistiğe ve talebe. Neden? Çok hazır değillerdi. Hepimiz oradan alışveriş yapmaya çalıştık. E, ve daha önce hiç almadığımız bir sürü şey aldık. Yani e-ticaretten almadığımız, e, daha önce hiç kitap almayan kitap aldı, daha önce tuvalet kağıdı almayan tuvalet kağıdı aldı. E, ama av, ya Uzak Doğu'da pandemide zaten çok fazla e-ticaret yapılıyordu. Deneyimi iyileştirdiler. Deneyimi iyileştirmediler diye suçladığım Getir, Trendyol. Niye biliyor musunuz? Diyor musunuz hiç? Aa Getir'de Perşembe şunlar var. Ne bileyim, ay ben bir link çıkardım, o linke beş yüz kişi toplamam lazım. Merve koş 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 koş, aç aç aç, app'i aç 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 çabuk çabuk. Bu işte bak, oyun duygusu içinde insanları çağırmak, alışveriş yapmak, keyfini çıkarmak. Bunlarla ilgili sanal ağaçlar yapmışlar. Uygulamada check-in yapıyorsunuz, ağaçtan limon düşüyor, alışverişte yanına koyuyor. Açıyorsunuz böyle bir kilo limon var falan. Hani böyle şeyleri koymuşlar, sanal objeleri falan. Tabii bizim ülkemizin çiftlik bank travması olduğu için onu anlatınca herkes diyor, aa çiftlik bank gibi, evet sanal ağaç. Yani ama bu yani ülkemizin gerçeği, ne yazık ki bizim, evet biz yapamadık o işi, elimizi yüzümüze bulaştırdık. Sanal objeler gerçek objelerin üç katını geçti Dilara. Sanal objelerin satılma miktarı ve meblası gerçek objelerin, hani saatlerin, gözlüklerin, tişörtlerin üç katını geçmiş.
Evet. Hı hı.
Bak hani geçmiş demiyorum, üç katını. Yani benim e, P U B G'deki avatarım için alacağım bir e, kılıç için on dolar veriyorum, kendim için üç dolar veriyorum gibi bir şey. Hani bu tabii ki bu dünyayı kabul etmek gerekiyor. Bu dünya ay çok saçma, çok ütopik, korkuyorum, ay ne olacak değil. Senin soruna cevabı da şöyle bağlayayım. Gelecekte oyunlaştırma şu an zaten bir sürü yerde ölçme yapılıyor. Nedir o? Trafikte puanınız var, değil mi? Ehliyetin varsa puanın vardır, hatırlarsın.
Evet.
Finans puanın var. Merak ediyorsan Findex yaz, gir bak, değil mi?
Evet.
Okul puanın var. Doğru, değil mi?
E, işte bu pasaportlarda puan sistemi ve skorlama sistemleri var. Eğer iş yerinde çalışıyorsanız bir prim sisteminiz varsa orada biz. Bunların hepsinin birlikte konuştuğu, trafik cezası yerseniz de şirkette bir sunum yapamazsanız da birlikte daha iyi yetiştirecek. Size, size pozitif anlamda, ceza anlamında değil. Yani bak böyle bir şey yolculuk var ve daha önce burayı Dilara geçti, sana yardımcı olsun mu diyecek. Bunlarla ilgili davranışlarımızı total bir skorlama üstünden iyileştireceğimiz oyunlaştırmalar gelecek. Bunlarla ilgili bence işte geri dönüşüm skorlarımız olacak. Bakacağız ki o Merve Taşdemir'e bak, işte geri dönüşüm skoru doksan kızın yüzünden. Muazzam, ne yapıyor acaba? İşte kız mesela her akşam şişeleri ayırıyor, kağıtları topluyor, haftada bir şişeye götürüyor, iki günde bir kağıt. Vay Merve'ye bak be diyeceğiz. Tamam mı? Yani tamamen oyundaki gibi. Vay profile bak. Vay takipçi sayısına bak. Kızın on binmiş. O kaydırmalı post atabiliyor. Aynı dil, aynı mantık, aynı nöron. Sadece biri işe yaramıyor bence. Ha, yani hava atma dışında Instagram. Diğeri ise hayatı iyileştiriyor, sürdürülebilirliği sağlıyor. Merve'den öğrendiğimde belki ben de geri dönüşümle ilgili aidiyet yaşıyorum. O yüzden oyunlaştırma biraz daha böyle toplumdaki tüm skorların konuştuğu temel bir deneyime oturmaya çalışacak. Bu da blockchain üstünde olacak. E, bu da bizim için önemli. Sizler yapacaksınız bunları, biz yapamayacağız. E, benim tahminim e, işte sizler özellikle kırklı yaşlarınıza geldiğinizde blockchain'de oturmuş şeffaf bir şekilde biz son kullanıcı kendi blockchain'ini açabilir. Aynı Kahoot gibi, aynı e, Dropbox gibi. Hani şu an artık video izletmek, video açmak, canlı yayın açmak ne kadar basit oldu değil mi? YouTube'dan.
Evet.
E, aynen blockchain yönetmek de öyle olacak. Bir skorlama sistemi açmak da öyle kolay olacak. Oyunlaştırma açacaksınız, puanlar şeyler. Bunlardan bağlayacaksınız, eğlenceli şeyler yapacaksınız. E, buradaki ama fark şu olacak. Oyunu oynadıkça dünya güzelleşecek.
Ee, birkaç bir şey söylemek istiyorum anlattığınız konuyla alakalı. Aslında Trendyol şöyle bir şey yapıyor. Öğrenciler arasında çok popülerdi, o yüzden biliyorum. yüz kişiye, e, linkini atıyorsun, kendi koleksiyonunu oluşturup linkini atıyorsun. Sana yirmi beş T L para puan gönderiyor. Anında hesabına yatıyor, iki gün sonra yapıyor. E, ve bunu sürekli yapmaya başladı. Hem indirim yaparken bunu yapıyor. Öncesinde herkes yirmi beş lirayı kullanabilsin diye. Ancak artık oyunlaştırma çok güzeldi. Belki bilerek yaptılar. Ama artık öğrenciler de şunu sıkmaya başladı. yüz kişiye koleksiyonumu kaydet demesi artık o kadar zorlamaya başladı ki herkesi. Yani fark, hani farklılık, evet farklılık istiyorsun.
Farklı davranışlar lazım. Farklı davranışlar lazım.
Şu an ben hala yine
Kendi kombinini yarat desen mesela. Kendi kombinini yaratsan, güzel başörtüsü, böyle güzel bir şey, güzel takılar ve buna bir isim versen ve bunu oylasan ve her sattığında sana bir bağış yapsalar mesela. Nasıl?
çok daha güzel olabilirdi. Şu an artık öğrenciler diyor ki koleksiyon deme. Lütfen koleksiyon için mesaj atma. Çünkü artık herkesi sıktılar. Kendilerini geliştiremediler. Aynı şekilde buna da örnek vereyim. Küçük esnaflar var.
Benim
Mesela, e, simit satıyorsun, ikinci simiti bedavaya veriyorlar.
Ama artık herkes daraldı. Bir simit istemiyor. Yerine farklı bir şeyler istiyor. Belki o gün kahvaltıyı bedavaya getirmek isteyen insanlar oluyor. O konuda kendilerini geliştiremiyorlar. Belki biz bilinçlensek, onlara bir şeyleri öğretsek, dediğiniz gibi şu an Türkiye olarak kendimizi daha iyi yerlere taşıyacağımıza eminim.
Çok güzel örnekler verdin. Ee, çok da doğru ve her zaman dışsal ödül bir insanın motivasyonu değildir. Bak az önce ne dedim? Sen bir kombin yap dedim. O satıldıkça bağış yap dedim. Yani ne demek? Hayat kurtar, sokak hayvanlarına mama ver. Ee, yani hepimiz sonuçta ulvi insanlarız. Ee, bu yayını da bu yüzden yapıyoruz. Ee, evet, bin, bin liralık hediye çeki bugün için iyi ama yarın için ya bunun sonu yok.
Evet.
Yani öyle söyleyeyim.
Evet.
İnsanın tek motivasyonu para değil. En güçlü motivasyonu da para değil bu arada. Daniel Pink Drive kitabını öneririm. Daniel Pink Drive kitabı. Ee, sanıldığı gibi insanın en hızlı ve en kötü motivasyonu para. En hızlı ve en kötü. Enerji içeceği gibi. Hızlıca gözünüzü açar ama sonra uyuyakalıyorsunuz. Yani aslında tüm dengenizi bozuyor parayla yapılan tüm kararlar. Ben chatten de gönderdim. Hani sevgili Ufuk Tarhan e, bize de referans vererekten bu Pinduoduo'yu e, yani bir Trendyol'un gamification yapacaksa nasıl mekanikler kullanmasıyla ilgili çok güzel örnekler var. E, bunları siz önce biraz düşüneceksiniz. Önce konuşacağız. Sonra belki işte sizler bu Trendyol'da kalmayacak o zamana bambaşka ilk bir alışveriş sitesi olacak ama orada diyeceksiniz ki sanal bir obje olmalı, avatarı olmalı. iki bin yirmi yedi idi galiba, McKinsey diye bir araştırma raporu söyledi.
Evet.
Her marka bir tane avatarı olacakmış. Ne demek o? Durmadan işte A C Y ikiden yapıyorsun. Senin avatarın bayağı büyüyecek. İşte hani böyle havalı olacak, tişörtler olacak. Sen bir diyorsun wow bak işte e, Furkan'a bak. Hani ne, ne biçim avatarı var falan diyeceğiz. Bu avatarlar e, bizim sanal karakterlerimiz olacak. E, biraz hani şeye de benziyor, e, Metaverse'ye. E, o sanal karakterlerde e, ama alışverişimizle customizasyon yapabileceğiz mesela. Şu an çok ütopik geliyor ama markalar buraya yatırım yapıyorlar. E, zaten Bitmoji'yi, Apple'ın emojilerini görüyorsunuz. Onlar ufak ufak bize dönmeye başlayacak. Animasyonlu şeyler şeklinde. Belki sen de diyeceksin ki ben şu şu yayında da diyeceksin ki benim Bitmoji'm çıksın. Yani emojili şeyim çıksın, e, avatarım. Ben de seçeceğim belki böyle yakışıklı, şu an böyle hani bulunduğum mekanda böyle bir saçma bir arka plan olmayacak. Böyle çok havalı böyle ne bileyim gamification tipi bir şey olacak. Onlar konuşacak. Üstüne seslendireceğiz. Çok daha eğlenceli olacak. Çok daha keyifli olacak belki. Ama bunları önce konuşacağız. Hayal edeceğiz. Oyunlaştırma, oyun tekniklerini gerçek hayata bir iş problemini çözmek için uygulamaktır. E, oyun dünyasını takip edeceğiz. Oyun dünyasının yaptığı hani çok doğrular var. Bu doğruları iyi takip edip üstüne düşünüp gerçek hayattaki problemleri çözeceğiz. Oyun oynadık bitti demeyeceğiz. Oyunla hayatımızı güzelleştirdik diyeceğiz.
Son iki dakikamız kaldı. İsterseniz toparlayalım. İsterseniz son bir soru daha sorabilirim.
Tabii ki ben özellikle bana sorulan şey, ben nereden başlayayım? Benim için ya bu yayın, ben de çünkü oyunlaşmayı bir yerde duydum. Tahmin ettiğiniz gibi de anlattım. Ee, sizin için de faydalı olacağını düşündüğüm bir tane e, link gönderiyorum. E, bu linkte benim çok beğendiğim Türkçe altyazılı eğitimler de var. Şu chatten arkadaşlar gönderirler diye düşünüyorum. E, artık işte yönettiğim iki yüz kişilik grup, Nesrin hocamızın da e, kaptanlığını yaptığı e, GameFed Türkiye'nin Instagram yayınları. İşte bu yurt dışında çok güzel örnekler var. Mesela e, Rusya'daki e, lider e, G S M operatörü, bizde şey yapılıyor ya, salla kazan, sürüp kazan.
Evet.
on bin adım atıyorsunuz, bir gigabyte veriyor. Bak tertemiz. Her gün on bin adım atan Ruslar var. Bak tertemiz. Tekrar söylüyorum. on bin adım atıyorsun, sana bir gigabyte veriyor her gün. Her gün at abi. Mis gibi. Hiç millet internet paketi almıyor. Yürüye yürüye direkt internet paketini otuz gigabaytı zaten cebe ekliyorsun otuz gün.
Oh.
Bu fikirleri düşüneceksiniz. Bu fikirlerle ilgili paylaşımlar yapacaksınız. Bu gönderdiğim linkten de bizi takip edebilirsiniz. İnşallah oyun gözünüzde açılmıştır.
Gayet verimli ve güzel bir eğitimdi. Her şey için teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Herkese çok teşekkür ediyorum yayında emeği geçen. Tekrardan Nesrin Hocama selamlar gönderiyorum. Herkese selamlar.